Arkadaşlar, HTML dersleri serimizin 4. videosunda bugün metin etiketlerini inceleyeceğiz. Hemen programımı açıyorum. Paragraf etiketimizi önceki derste incelemiştik. HTML dersleri serisi 4. video olarak yazıyorum. Gördüğünüz gibi bu paragraf etiketinin kullanımı. Bir önceki dersi izlerseniz bununla ilgili daha detaylı bilgi orada anlattım. Hemen ilk başta kalınlaştırma ile başlayabiliriz. Kalınlaştırma için B etiketi içinde 4. video yazabilirim. Ya da buraya strong yazıp yine kalın kullanabilirim. Gördüğünüz gibi 4. video kısmını vurguladık. İkinci kısım italik yazmak için yine i kullanabiliriz veya m kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi o kısmı italik olarak yazacaktır. Hem italik hem de kalın yazsın dersek şöyle bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi hem italik hem kalın olarak ekrana yazdırdı. Yazının belli bir kısmını küçük yazmak istersek ve büyük yazmak istersek bunun kullanımı mevcut. Burada bunu small yazabiliriz veya big yazabiliriz. Gördüğünüz gibi dördüncü video kısmını küçük ve büyük olarak yazdık. Yine aslında fiyatlandırmalarda çok gördüğümüz bir etiket kullanacağız. Buraya üçüncü video değil, dördüncü video olarak yazdım. Gördüğünüz gibi del dediğim yani silinmiş kısım. Üçüncü video değil. Ins yani insert. Bu da dördüncü video. Bunun altını çizip vurgularken bunun üstünü çizdi ve sildi.
Yine bunu atıyorum siyah renkli tişört 30 TL değil 20 TL yazacağız. Bunu ins'in içine atabiliriz. Bunu da del'in içine atabiliriz. Yine gördüğünüz gibi bu işlemi bizim yerimize yapacak. Bu üstü çizili yazıları bu şekilde yapmak zorunda değiliz. Alt çizgi çizilileri. Yine U etiketini kullanabiliriz. Yani underline yazının altına çizgi ekleyebilir. Daktilo tipinde yazabiliriz. Bunda çift T harfiyle gördüğünüz gibi daktilo formatında yazıyor. Center kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi yazıyı ortaladık. Aklıma gelen S var. S üstü çizili, yani şuradaki altı çizili kullanmıştık. Yine burada S etiketiyle üstünü çizebiliriz. Bu şekilde, yani şurada del ve insert kullanmıştık. Burada yine S ve U kullandık. İkisi de kullanımı uygun. İkisini de kullanabilirsiniz. BR etiketi var. Yine bir önceki derste aslında göstermiştim. HTML dersleri serisi 4. video yazdık. Bu araya BR etiketi eklersek gördüğünüz gibi satır atlama olarak algılayacak ve bir alt satıra geçecektir. Bir de HR etiketimiz var. Bu da araya çizgi atıyor. Unuttuğum başka bir şey var mı diye bakıyorum. Evet. İki tane daha etiketimiz var. Örneğin buraya H2 O yazacağız. Bunu şöyle 2'ye 6 atabiliriz. Ya da üstü sayı yazacaksak Sap 2 şurada yukarıya atabiliriz ya da burada metrekare belirteceksek yine metrekareyi bu şekilde yazabiliriz. Şu an için başka bir metin etiketi gelmiyor. Bir sonraki dersimizde alıntılama ve listeleme etiketlerini inceleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.